Herkese selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz Göktuğ Alaf, yani bilinen adıyla Gökalaf steroidleri bıraktığını açıkladı. Biliyorsunuz bundan önceki yarışmaları denemişti ve Türkiye Şampiyonası'nda birinci oldu. Türkiye Şampiyonası'ndan sonra bir Portekiz'de bir yarışma düzenlendi. Bu yarışmaya da klasik fizik olarak hazırlandı. Herkes ondan open beklerken maalesef orada başarısızlık elde etti. Bu başarısızlıktan sonra kendi Open'a yöneldi ve bunun sonucunda da inanılmaz derecede küller denedi. Steroidleri çok fazla aldı. Bu aldığı steroidleri de sonrasında sağlığını etkilediğini düşündü ve steroidleri azaltmaya başladı. Güray Aydın'ın podcast'inde cevapladı. Şimdi o podcast'i bir izleyelim arkadaşlar.
Ya bak, ya samimi mi olacak bu podcast, olmayacak mı? Sana bir tane soruyla ben bunu tartacağım şimdi.
Abi yüz tamam tamam tart abi.
Senin kafanda bir plan var. Yani kesinlikle var. Bilmiyorum. Bilmiyorum çünkü sen İstanbul'dasın, ben Ankara'dayım. Yeterince gözlemleyemedim şu anda seni. Ama sende bir numara var yani.
Peki mesela abi nasıl bir numara?
Bu küçülme furyası demeyeyim de yani
Ha şöyle bir şey mi diyorsun sen mesela hani men's fizik mi diyorsun mesela?
hedefine odaklanmışsın. O da aklımda. Onu da yapabilirsin her an.
Ha.
Ama başka bir şey de olabilir. Bir anda ben 100 yaşına kadar yaşayacağım gibi bir hedef de koymuş olabilirsin. Ya da oyuncu falan olmayı düşünüyor olabilir misin? O da değil diyorsun.
Abi açık konuşayım.
Bilmiyorum. Mutlaka var ama. Bir insan bu kadar dirayetli şekilde ben kas kütlemi kaybedeceğim diyemez.
Şimdi
O zaman sağlık problemi yaşadın. Onu da bana söylemiyorsan zaten ayıp.
heh, abi bu merak edildiğine eminim. Ya ben bunu aslında olabildiğince kendi YouTube videolarımda açıklamaya çalıştım ama insanlar işte
Ben üzüldüğüm için izlemedim hiçbirini, yemin ederim. Normalde izlerim. Normalde izlerim. Küçülme serüvenini izlemedim.
ya ilk defa küçülüyorum diye bir seri oluşturacağım aklıma gelmezdi gerçekten. Yani bu zamana kadar işte kütle sanatı, büyüyoruz, obez oluyoruz falandı. Şimdi kas kütlesi yakıyoruz'a gittik yani.
Nereden çıktı ya? O zaman gerçekten tatmin olmazsam
Abi şimdi şöyle hikaye. Tamam, tatmin olacağına eminim. Hikayenin başını anlatayım. Şimdi ben bir tatile gittim. Tatile gitmeden önceki hafta enjeksiyon yapmadım. Steroid kullanmadım hiç. Ve ondan sonra tatile gittiğim hafta da kullanmadım. 2 hafta boyunca hiç almamış oldum ve uzun süredir gerçekten hiç bu kadar <laughs> 2 hafta almadığım bir dönem yoktu yani. Ondan sonra üçüncü hafta oldu ve dedim ki ben bu hafta da almayacağım. Sonra özellikle üçüncü hafta almadığım bu süreçte kendimi harbiden iyi hissetmeye başladım. Şöyle iyi hissetmeye başladım.
Üstümdeki o hani inflamasyonun gittiğini hissediyorum. Bir yandan işte
İnflamasyon dediğin ne mesela?
mesela bunu tam olarak nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum ama %100 benim düzeyimde kullandığın zaman steroidlerin vücudunda akut anlamda biriktirdiği bir stres ve onun sana hissiyatları olduğuna %100 eminim ben şu an.
Aha,
Yani çünkü atıyorum bu ben bir gram falan kullanan biri değildim. Ben harbiden arkadaşlar yani çok yüksek dozlarda alıyordum. O yüzden de bu radikal bir anda sıfıra buradan buraya gelmem, sıfıra gelmem böyle bende birazcık hem düşünmek için zaman ayırttırdı. Zaten bir yıldır abi bu benim aklımda. Ben bir yıldır gerçekten bir arayışın içinde gibiydim.
aha.
Yani ulan hani yapıyor.
Ay be. Bir yıldır aklında biz bu kadar mı kopmuşuz? Yazıklar olsun.
Abi işte ama hiçbir zaman bu kararı veremedim tabii. Ama şimdi hep içimden şeyi sorguluyordum. Ya ben ne yapacağım? Yarışacak mıyım? E ben niye büyüyorum? Ulan hani büyümeye hevesim var mı? Yok, yemek yemek istemiyorum. E niye bu kadar ilaç alıyorum? Sürekli bu ikilemler arasında gidip geliyordum. Böyle 3 haftalık bir süreç geçirince dedim ki hani oturdum kendi dedim ki hani benim gerçekten bu spordan beklentim ne? Ben bu işe nasıl başladım? Ve hani yansıtmak istediğimle, bu insanlara aktarmak istediğimle bunlar örtüşüyor mu? Ve baktığın zaman örtüşmediğini karar verdim. O yüzden de böyle bir karar aldım yani.
Peki bir anda sıfır mı?
Şöyle ilk 4 hafta sıfırdı abi.
Hı hı.
4-5 hafta. Ondan sonra kruz dozunda almaya başladım.
Kaç?
Ya 250 miligram.
Aha.
İşte o ilerisi için büyük ihtimalle bir kan testim var bu çarşamba günü. Onunla bir şeye bakacağım. Testosterona bakacağım. Ondan sonra büyük ihtimalle ya kesinlikle arttırmam ama büyük ihtimalle düşürürüm diye tahmin ediyorum.
Hı, tam cruise'a mı inmeyi düşünüyorsun?
Evet abi, tam olarak TRT dozun, aynen tam olarak TRT dozu.
Yani natürel seviyelere.
Evet, şimdi sizin cevabınız da gerçekten Gökalaf bu dediklerini yapacak mı ve devam eder mi yoksa küre tekrar başlar mı? Siz ne düşünüyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.